Stüdyo konuğumuz 19 yaşındaki kızı Rabia Eyüba Sultan Can'ı arayan Aynur abla Bursa'dan geldi. Kızı 7 Eylül pazartesi günü öğle saatlerinde yaşadıkları evden çıkıyor ve bir daha kendisinden haber alınamıyor. Nerede, kimin yanında, hangi şartlarda yaşıyor merak ediyorum dedi. Kızının gitmeden önce 10.000 TL kendi kredi kartından para çektiğini iddia etti. Aynı zamanda kızı bir ay önce Şanlıurfa'da Viranşehir'de yaşayan İdris Gezi ismindeki birine pahalı da bir telefon hediye etmiş. Kızının her ay telefon faturaları da çok yüklü miktarlarda geliyor. 1000-2000 TL arasında çok yüksek rakamlarda telefon parası da ödüyor musunuz? Şimdi bununla ilgili de çok önemli bilgiler geldi. Şunu anlayamadım ben. Hani yurt dışına gidersin, zaten korona sebebiyle mümkün değil. Yurt dışında kullandığın işte GSM hattının operatöründeki işte o kampanyaya katılmazsın, kullanırsın. Belki o zaman bu fatura gelir. O zaman bu faturanın bu kadar yüksek gelmesinin başka sebepleri var. Bununla ilgili de ihbar hattına bilgiler de geliyor. Kızımız ortada yoktu. Anne kızını arıyor. Ve ne yaptığını merak ediyorsun. Nerede olduğunu merak ediyorsun.
Evet. Kim ne olursa olsun benim yavrum. Yeter ki çıksın. Her şeysine katlanır.
Gittiğinde telefonla aradı mı seni hiç?
Gitti teyzesini aramış. İşte ben Özge'deyim. İsimler veriyor ama her şey yalan. Yalanlarla dolu.
Aynur ablacığım, gözündeki yaş dinsin çünkü kızını bulduk. Ve kalkmayalım. Korona var ya, ben de isterim. Bir sarılmak istedin değil mi? Evet.
Kızımsın sen de benim kızımsın.
Ay sağ ol.
Değişen bir şey yok.
Ben de sana sarılmak istedim ama maalesef ki salgın sebebiyle o mesafeyi korumak zorundayız. Kızın şu anda telefon hattında. Rabia, Eyüba. Anne 7 Eylül'den beri kayıp olmasıyla ilgili iddialarını sıraladı. Eyüba gidişiyle ilgili neler anlatacak? Önce alo deyin lütfen.
Kızım, kurbanım sana. Annem.
Alo.
Annem.
Efendim.
Neredesin yavrum?
Nasıl yaptın yavrum?
Yerimi
Anlamadım.
Yok bir şey.
Annem beni öldürdü. Sensizlik öldürdü beni.
Anladım.
Rabia'cığım,
Efendim?
neredesin? Niye 7 Eylül'de evini terk ettin, anneni babanı terk ettin?
Yerimi belli etmek istemiyorum.
Yerini belli etmek istemiyorsun.
Hı?
Siz Bursa'da yaşıyorsunuz, sen başka bir şehirdesin değil mi?
Evet.
Evden çıkıp nereye gittin? Nasıl gittin?
Sabah.
Efendim?
Sabah gittim.
Nasıl gittiğini anlatır mısın? Niye evi terk ettiğini de?
Bazı olaylardan dolayı
Hı hı.
evde huzursuzluk falan vardı.
Hı hı.
Yani bazı olaylardan dolayı çıkıp gittim.
Giderken de bir para çekmişsin. O senin herhalde güvencendi.
Evet.
Kaç para para çektin?
Vallahi hatırlamıyorum ama bir 600.
Kaç? Televizyon sesini kısar mısın Rabia?
Dur kısıyorum hemen.
Tamamen kıs telefonun sesini. Annen 10.000 TL gibi bir para çektiğini söyledi.
10.000 TL çekmedim.
Hı.
O gün 10.000 TL çekmedim ben.
Nasıl cesaret ettin? Şimdi bambaşka bir şehirdesin sen.
Ya öyle işte.
Kimin yanına gittin? Birine güvenmiş olman lazım.
Evet.
Birine güvendin değil mi?
Evet.
O güvendiğin kişi senin kalbini kazanan ve sevdiğin kişi mi?
Evet.
Sen onu seviyorsun.
Evet.
O da seni seviyor mu aynı şekilde?
Aynen.
Aynı şekilde o da seni seviyor. Bu telefon hediye etmişsin hatta bir ay önce bu kişiye.
Hı hı. Kendi attım üzerinden.
Peki bu İdris Gezi'ye telefon hediye etmişsin.
Hı hı.
İdris Gezi'nin yanına mı gittin?
Evet.
Şu anda da İdris Gezi'nin yanındasın.
Hı hı.
Urfa'dasın yani.
Efendim?
Yani Urfa'dasın.
Evet. Zaten ifadem de mevcut orada.
Peki o mu sana gel dedi yoksa sen mi çıktın gittin?
Hı hı. Ya gel diyordu.
Hı hı.
Ben de gittim.
Niye sana gel diyordu?
Yok öyle misafirim ol falan diyordu da.
Hı hı.
Öyle de gittim ben.
Öyle de gitti. O niye senin ailenle tanışmaya gelmedi?
Hı?
O senin ailenle tanışmaya niye gelmedi?
Ya uzattı.
Ama senin için de Urfa uzak.
Evet.
Ama sen onun için o kadar uzun yollara gittin, fedakarlık yaptın.
Arada evet.
Gelirken bana yanında para getir dedi mi sana?
Yok ki öyle bir şey demedi.
Demedi. Niye sana hediye telefon aldırdı?
O doğum günüydü, ben aldım.
Siz aldınız. Kabul etti mi telefonu?
İlk önce kabul etmedi ama o etti sonra.
Önce kabul etmedi, sonra etti. Siz bu kişiyle bir evlilik hayali kuruyor musunuz İdris Gezi ile?
Hı. Evet.
Kuruyorsunuz. O seninle evlenmek istiyor.
Evet.
Ailen İdris'i tanıyor.
Karar ver, misafirliğe mi gittin, evlilik amacıyla mı gittin? Eğer evlilik amacıyla gittiysen bizim kültürümüzde bu gittiğin yerdeki aile senin ailenle irtibata geçmesi lazım.
Ki siz işte Urfa'nın o yörenin kültürünü çok daha iyi biliyorsunuz.
Evet. Ben Viranşehir'i de çok iyi bilirim. Oradaki aileye de seslenmek istiyorum. 19 yaşındaki bir kız evladı annesinden habersiz evinize misafirliğe gelmiş. Bunun adı evlilikse, evlilik yolunda ilerlemekse burada bir gözü yaşlı anne bırakılmaz. Alo dersiniz, kızınız, emanetiniz bizde dersiniz.
Aynur ablacığım, senin adına bütün soruları sordum. İdris'le olduğunu, Urfa'da olduğunu kabul etti. Sizin tüm bunlardan haberiniz var mıydı?
Hayır Esra Hanım, bana diyor ya kendi hattımdan ödüyorum diye.
Hı hı.
Acaba o hattı kim ödüyordu?
Buyurun.
Onu da söyler misin kızım? Hani yalan diyorsun. Ben şikayet etmiyorum kimseye. Hadi ona da yalan de. Nasıl böyle yalan söyleyebiliyorsun?
Evde huzursuzdum diyor. O yüzden terk ettim diyor.
Esra Hanım 10 milyar bir çekti. Bak o seferde dedim ya ikinci hatası diye.
Evet.
Peki soruyorum sizlere, hangi anne kızmaz bulaşık yıkarsan, simit satarak büyütürsen sorun Bursa'ya. Hangi anne kızmaz? Hangi anne böyle kime harcadım bu parayı demez?
Rabia,
Efendim?
annenin şeker hastalığı var.
Evet.
Ama annen hala gece gündüz çalışıyor. Çalışıyor değil mi anneniz?
Tek pazar günü çalışıyordu.
Efendim?
Tek pazar günü çalışıyordu.
Tamam, pazar günü ne yapıyor peki pazar günü? Herkes evinde yayılıp yatarken annen niye pazar günü çalışıyor?
Ben ona yardıma gidiyordum zaten.
Tamam, niye çalışıyor ama?
Çalışmasının, fedakarlık yapmasının, emek vermesinin sebebi ne?
Benim için.
Senin için. Sen niye evi terk ettin? Önce bana bunu söyle lütfen. Dürüst bir şekilde.
Hem evdeki huzursuzluk yüzünden hem sevdiğim için.
Peki huzursuzluğun sebebi neydi? Evde o huzursuzluğun sebebi ne?
Üvey babam.
Üvey baban. Nasıl bir huzursuzluk vardı?
Evet. Kavga ediyorduk.
Hangi konuda?
Her konuda.
Ama en çok hangi konuda sana uyarılarda, telkinlerde bulunuyordu? Telefon konusunda uyarı alıyor muydun?
Dövdü, bir kere dövdü beni.
Bir kere şiddet uyguladı.
Hı hı.
Telefon konusunda uyarılıyor muydun sık sık?
Odama izinsizce giriyordu.
İzinsizce giriyordu.
Evet.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyorsun, yalan.
Bir kere girmedi mi?
Yalan konuşma kızım, yalan, iftira da atma. Ben seni böyle büyütmedim. Ben salonda yatıyordum. O adam girdi de ben mi görmedim?
Atmıyordum.
Nankör.
Şimdi böyle gidişlerinizin altında farklı sebepler varmış gibi söylemeyin. Eğer gerçekten böyle bir rahatsızlığın varsa annenle beraber girip gereken yerlere başvuruda ve müracaatta bulunabilirdin. Şunu merak ediyorum Eyüba. Bir insan ayda 1000 ve 2000 TL, ben şimdi ben yoğun çalışıyorum ve benim işim telefonla. Bizim WhatsApp ihbaratlarımız var gün içerisinde. Zaten 80 kişilik ekibim var. Yarısıyla 7/24 iletişim halindeyim. Çocuklarımla, sosyal yaşantımda, iş hayatında pırt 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 telefon. Ki benimki ona rağmen onlara göre hiç çalmıyor bile diyebilirim. 1000 ve 2000 TL arasında fatura gelmesini nasıl başardın? Niye bu kadar yüksek geliyordu kızım senin bu kadar faturaların? Niye bu kadar büyük rakamlar ödüyorsun? Sen ne yapıyorsun o faturayı? Rabia.
Oyunlar var.
Ne?
Oyunlar var, TikTok var. Onları yükleme yapıyordum.
TikTok'la faturanın bağlantısı ne? Ben TikTok bilmiyorum.
Fatura üzerinden de alabiliyorsun.
Şimdi bir saniye. TikTok bir sosyal medya uygulaması bu.
Hı hı.
İnternet üzerinden bağlanıyorsun, üye oluyorsun. O uygulama senden para istiyor mu? Para talep ediyor mu?
Evet, paralı zaten o.
Yoksa sen takipçi kazanabilmek için faturanın üzerinden hediye mi ediyorsun?
Bir iki kere oldu. Çok oldu hatta.
Çok oldu. Sen o uygulama üzerinden insanlara hediye mi dağıtıyorsun?
Hı hı. Hayır. Birkaç kişi yaptığım oldu.
Niye bu kadar yüksek faturaların? Bir o uygulama başka?
Bir de telefon şeyi almıştım.
Makine parası.
Efendim?
Makine parası ödüyorsun.
Zaten staj günlerimde kendi faturamı kendim ödüyordum.
Okulu da kazanmışsın.
Acaba
Bakın senin elinde aslında bir altın bilezik olacak. O yaşadığın şartları, durumu, mevcut durumu beğenmiyorsun ya. Yeni bir hayat için bir kurtuluşun en güzel donesi var. Okul kazanmışsın, annen öyle diyor. Üniversite eğitim hayatına devam edebilirdin. Misafirliğe gitmek yerine eğitim hayatında ayaklarının üzerinde durabilirdin.
Evet.
Annenin bulaşık yıkayarak seni pazar günleri bu işe gitmesinin altındaki tek nedeni seni okutmak.
Onu da merak ediyorum. Şimdi normalde insan üniversite okumak 2 yıllık kazandığında 4 yıllık bir bölüm için dikey geçiş de yapabilirdin Rabia.
Evet.
Niye yapmadın ya da niye üniversiteye başlamadın?
2 seneye gitmek istemedim. Seneye girecektim.
Peki sevdiğine kaçmak yerine oturup evde ders çalışsaydın çocuğum ya. İstediğin bölümü, 4 yıllık bir bölümü kazanabilmek için yapman gereken ne? Ders çalışmak, daha sıkı çalışmak, değil mi?
Evet.
O zaman sen niye Urfa'ya İdris'in yanına gidiyorsun? Bu çocuk seni seviyor mu, sevmiyor mu?
Seni seven biri de
Bu çocuk seni istemeye neden gelmedi? Seviyorsa.
Çalışıyordu kendisi.
Nasıl yani?
Gelemezdi.
Çalışıyordu. Cumartesi pazar da mı gelemezdi?
Tek pazar günleri tatildi.
O zaman siz bu şekilde düğün dernek de yapamayacaksınız. Çocuk çalışıyor sürekli çünkü. Hiç düğün dernek de yok. Bir nikah kıyardınız. Yani zaten hafta içi de müsait olmazdı.
Hı hı.
Bu çocuk seni gerçekten seviyor mu? Şu an yanında mı İdris Gezi?
Hayır.
Niye yanında değil?
Çalışıyor.
Şu anda iş yerinde. Yayına bağlanıyor mu?
Evet.
Bağlanır mı?
Hı, yarın bağlanır.
Yarın bağlanır.
ailesi yanında mı?
Hı.
Şu anda kimin evinde kalıyorsun?
Yok o. İndirirsin.
Onların ailesinin evinde. Sen o çocukla buraya gelir misin?
Ailesi
Patronundan ben izin alırım.
Tamam, ben söyleyeyim.
Gelecek misin buraya?
Evet.
Tamam.
Esra Hanım,
Yarın geliyor Allah nasip ederse.
İnşallah ben kendine sormak istediğim bir şey var.
Madem bu kadar parayı, hani şiddet var diyor ya, şu var diyor ya, bir de komşulara sorsun.
Hı.
Acaba nasıl büyüdü, nasıl rahat bir ortamda yaşadı?
Bu arada sizi tanıyanlar, Bursa'da yaşadığınız mahallede onun çocukluğunu bilenlerin hepsi ihbar hatlarından, WhatsApp ihbar hattından, telefon ihbar hatlarından bize ulaşabilirler. Yarın Eyüp'e İdris Gezi ile buraya gelebileceğini söyledi. Sizce İdris Gezi gelir mi gelmez mi? He? Herkes gelmeyeceğini düşünüyor nedense, bir soru işareti. Yarın bunu yaşayarak canlı yayında göreceğiz sevgili seyirciler. Şimdilik gözün aydın Aynur ablacığım.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Sesini de duydun, kızın da konuştu.
Hepinizden Allah razı olsun.
Gel inşallah yarın kucaklaşırsınız.
Hepinize sağ olun.
Gel buradan.
Allah razı olsun.
Bak nasıl yani, hiç 19 yaşında gibi dedi. Daha da küçük gibi konuşuyor yani.
Ben aileyle seslenmek istiyorum. Lütfen siz de aslında gelin bu annenin karşısında bir muhatabı olsun. Zor şartlarda büyüten bir evlat var. Evladı eğer evlilik yolunda ilerleme niyeti varsa lütfen o aileye, o çocuklara da eşlik eden bir büyük olsun ki bu kadın karşısında bir muhatap aile görsün.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.